HEPİNİZE SELAMLAR DOSTLARIM. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yanımızda Kalender Bey ve Muzo var. Emülatörlere karşı mücadele edeceğiz bugün. Şöyle kanka militariye doğru inişimizi gerçekleştirdik. Kanka hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kankam hoş bulduk. Bayağı kalabalık.
Bende silah yok kanka, haberin olsun. Uzi buldum bir tane.
Bende de bir pompalı var.
Adam şu içeriye girdi.
Çok güzel. Eline sağlık.
Bu da gitti.
Çok güzel. Kanka karşı var. Önümüzde. Çok güzel.
Düşürdüm.
Elinize sağlık. Bir daha var.
Canı yok, canı yok, canı yok. Elinize sağlık. Hangi C'deler kanka?
Watch out!
Buradalar kanka. En son burada gördüm. Kapıyı aç kapı yapmayın, sesimizi almasınlar.
Burada bir baygın vardı.
Çok güzel.
Dostlar military tamamıyla tertemiz oldu. Toplamda 8 leşte çıktık kanka. Gelenlerin hepsini lobiye gönderdik. Kanka serice Georgopol tarafına doğru, alanın içine doğru rotate atalım. Hadi bakalım.
Soldalar. Arkadalar. Bot muydu adam mıydı bilmiyorum ama.
Kanka adam da sol tepede, sol tepede.
Atlayın gidelim ya.
Serkan abi sür istersen abi benzinlikte.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Kanka
Öldü gel.
Mantarda mı?
anlamadım ki. Mantarda düştü bir.
Eline sağlık. Rushlıyoruz. Bir bombala istersen orayı.
Bir bomba attım ben mantara.
Güzel. Yok kimse yok kanka. Temiz.
Ben de bomba attım abi. Dur, dur, dur.
Lan
Ne yapıyorsun?
kanka bu red zone'a düşmeyelim de serice şöyle Pochinki'ye girsen. Kanka çok gidemezler.
Durdular.
Watch out!
Durdular durdular. Kanka büyük bir ihtimal evde durdular. Karşı evde. Bir oynama yok.
Kanka onlar durdu.
Aynen durdu gibi bana da geldi. İki kişiler değil mi? İki kişiler. Üç kişiler miydi?
2.
Abi ben bakacağım durmuşlar mı diye. Abi de bekleyin abi oynamayın. Bana biri sıktı abi.
Arkadan geliyor sesler kanka. Arkadan geliyor. Şu yakıtı bas artık Muzo.
Yakıtı aldım abi, geliyor.
Kanka adam bana denedi de tutturamadı. Kanka adamlar şurada.
Adamlar nerede?
Karşı.
Şu hangarda değil mi? Aynen aynen.
275. 275.
Arabayla bastı gidiyorlar. Alana gidiyorlar kanka ya. Bas atla atla. Gerçi red zone var anasını satayım.
Kanka hayır hayır hayır, orada biri bak bak.
Atlamak yok.
Kanka onların peşine düşsene. Sağa sağa gittiler. Sağa sağa gittiler.
Atla aga. Atla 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 atla.
Geldim geldim geldim. Şu taraf sağa doğru gittiler kanka. Şu tarafa doğru.
Enemies ahead!
Önümüzde önümüzde.
Önümüzde.
Kanka bas, dalga geçiyorlar ya.
Kuleyi mi alayım? Kuleyi mi alayım?
Kanka kovala adamları, adamları kovala.
Oğlum adam burada lan.
Sen bas, durma, devam et. Dostlar hemen önümüze bir drop atılıyor. Bu drop'a serice bakalım kanka. Belki bir M249 çıkar. Kanka buraya bir sis alabilir miyim?
Kim yok benim kanka.
Ben attım bir tane.
Ben sağa sola bakıyorum.
Groza çıktı. Groza'yı aldım. M700 saldım.
Güzel.
Aldım abi eminizi.
Hadi araca gelin serice. Bindim ben.
Ya çok kasıyor kanka. Burada bir yerdeler. Aa önümüzde ne lan? Önümüzde arabaya bindi kanka. Tara tara.
Kanka benden çok yedi. Şurada dur istiyorsan.
Soldan oyna. Soldan soldan soldan.
Ben bir baydım.
Soldan oyna kanka. Güzel.
Arkanızdayım kanka.
Bombalıyorum. Bombalıyorum burayı.
Kanka neredeler?
Çok güzel. Eline sağlık. Bombaladım kanka orayı komple.
Kanka canı yok. Şu duvarda canı yok.
Enemies ahead.
Canı yok.
Baydım onu. Baydım onu.
Atladı biri. Muzo acele etme. Eline sağlık. Muzo biri de evin içinde.
Çok güzel. Bir kişi kaldı son.
Evin içinde. Evin içinde.
Bekle bekle. Bak.
Elinize
Çok
Elinize sağlık
sağlık.
güzel.
abi.
Tamam.
Kanka bunda AVM var. AVM'yi ben çektim. Groza saldım.
Tamam kanka. Bura nasıl kanka bu konum?
Kanka şurada Toros var.
Bence iyi.
Enemies ahead.
Burası güzel güzel.
Bu konum iyi kanka. Buradan oynarız her türlü. Bayağı kasıyor bu arada biliyor musun Doğan?
Adamlar şu tepedeydi değil mi ya?
Adamlar tepede ya aynen. Aynen aynen tepede.
Onlar var ya bana bir gösterse buradan pat diye AVM'yi alırım. Kanka hospital olabilir.
Aynen hospitalda olabilirler. Kanka alanı hospitalın oralara verdim. Dur, arabayı alayım ben. Bak şu evlerin konumu güzel kanka. Ha bu evlerin konumu güzel.
Kanka adamlar tepeye alırsa bir tık sıkıntı ama.
Sıkıntı yok, arabamız var kanka.
Yok abi ya sıkıntı olmaz bence.
Şöyle arabayı cover'a alayım.
Şu Fury'yi oynayalım direkt.
Nereye? Şuraya mı? Şunu aynen. Bura güzel.
Watch out.
Muzu arabayı soksana buraya.
I got supplies.
Kapıyı kapat. Arabayla geri çekeriz. Aa geliyorlar kanka.
Watch out.
Bagili bagili bagili. AVM hazır lan. Bak şurada.
Watch out.
Durdular mı?
Yok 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 gidiyorlar.
Watch out.
Kanka onlar buraya doğru
Watch out.
Aa burada burada.
geliyor.
Motor gidiyor. Motor gidiyor. Hospitala gidiyor. Buraya geliyor. Çok yediler kanka. Tepede durdular.
Şuradan bakacaklar büyük ihtimal.
Watch out.
Aynen aynen tepede durdular.
Kanka Bageli nerede? Bageli nerede?
Bak iyi doğru doğru.
Bagili şuraya
Watch out.
İşaretledim burada.
eski yerimize gitti. Eski yerimize gitti bizim.
Bayılttım oradan bir.
Eline sağlık. Rushlayalım mı kanka? Sağda.
Bence rushlayalım direkt ya. Gel gel arabaya bin.
Rushla rushla rushla. Bindim bindim bindim. Al beni de Muzo. Bas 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 bas.
Bas muz oraya.
Ben mi basıyorum? Tamam ben basıyorum.
Dur abi sen.
Bas.
Kanka hemen şu karşıya alacağım tepeyi.
Enemies ahead.
Şurada adamlar şurada.
Kanka önümüzdeler. Çok güzel. Eline sağlık.
Diğeri orada kanka.
Watch out!
Şurada şurada. Şurada kanka. Çok güzel.
Bitti mi? Elinize sağlık.
Bitti kanka. Ha araba
Kanka
Watch out!
gidiyor. Araba gidiyor. Şurada. Şurada.
M24'ü var kanka.
Arabaya atla.
Diyor.
Abi bence şu evini oynayamıyor o tek.
Tamam, bitti.
Hatta yok abi. Kasıyor abi.
Kanka adamlar airdrop'a gitti ya.
Araç biraz bize doğru geliyor olabilir.
Araçla airdrop'a gittiler, gördün mü? Adamlar şurada.
Watch out!
Kanka. Konumunu attım. AVM size. Sendesin. Sende adamlar. Camda.
Bir tane yedi. Aynı yerden bir daha gösterirse düşüreceğim.
Muzo sen sık mı?
Bir tane daha yedi kanka. Yelek kalmadı o adamda. Hadi oğlum bir daha bak. Bir daha bakarsa öldü.
Sıkıyorum da hiç göstermiyor kanka. Aynen. Kanka bu arada onlar 3 kişi galiba. Yok.
Kanka adam aşağıya indi.
Oğlum 2 kişi kalmışlar lan. 2 kişiler kanka.
Muzo oradan görüyor musun?
Gelin rushlayalım istersen ya. Üstlerine kanka.
Yok abi göremiyorum şu an.
Yakın fight'e girelim isterseniz. Ya da alanı mı bekleyelim? Garanti olsun diye.
Kanka alanı bekleyelim, riske atmayalım. Muzo adamlara sıkma.
Tamam. Aynen.
Adamlara sıkma, bana göstersinler Muzo.
Tamam abi. Abi adamlar gösteriyor.
Bakacağım Muzo bir dakika. Nerede abi?
Pencerede abi sağdaki. Sağdaki küçük pencere.
İşaret.
Watch out!
Ne sağlık.
Bir bayıldı.
Rush atalım mı?
Rush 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 rush. Bin, dön arabaya.
Arabayı al içeriden.
Bindim. Soldan git kanka. Soldan git ki şu ev.
Enemies ahead!
Biliyorum da şöyle olduğunu. Cover'lı oynamayalım mı?
Hangarda dur abi.
Tepede adam camda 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 camda.
Kanka molotof attım, ikisi de gitti.
Çok güzel. Bomba geldi. Bomba geldi bize de.
Tamam gelsin, sorun yok.
Atladı.
Dostlar benim oynarken keyif aldığım, eminim sizin de izlerken keyif alacağınız bir gameplay videosu olur. Kalender Bey'in kanal açıklamasını kanka aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiysen like atmayı, kanala abone değilsen abone olmayı, o bildirimleri tüm yapmayı unutma kanka. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.